Üslü sayılarda bilimsel gösterim konusundayız arkadaşlar. Bilimsel gösterimden de deneme sınavlarında, L G S'de gelebiliyor soru. Bu konuya da iyi hakim olmak lazım. Bir önceki videoda onun tam sayı kuvvetleri var ya, onun kuvvetleriyle sayıları yazma. O bölümü iyi anladığınız zaman arkadaşlar bu konu zaten çok kolay gelecek size. Eğer onun tam sayı kuvvetlerini iyi bilmiyorsanız bu videodan önce onu izleyin. Sonra bu videoya geçin. Hadi arkadaşlar bilimsel gösterimi slaytımıza geçip bir an önce işleyelim. Şimdi arkadaşlar bilimsel gösterim başlığı bir yazalım önce. Şöyle ekranımız kaydı olacak şimdi. Evet, bilimsel gösterim. Bakın sevgili öğrenciler, bilimsel gösterimin bir kuralı var. Şimdi bilim adamları aralarında makale yazıyorlar, işte dergilerde makaleler çıkıyor. Bir sürü şeyde, resmi evraklarda bir kural var aslında. Büyük sayıların yazılış kuralları var. O yazılış kuralını öğreteceğim size. Şimdi A çarpı on üzeri n diye bu kural yazılıyor. Şu n tam sayı olacak. Yani eksi bir olur, eksi iki olur, beş olur, on olur, sıfır olur, elli olur, yüz olur. Bu virgüllü sayı da olabilir A, ama A bakın bu n tam sayı. A ise bir ile on arasında, bir dahil değil, on, bir dahil, on dahil değil. Herhangi bir sayı, A sayısı virgüllü sayı da olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Yani şöyle makalede şöyle bir şey yazamazsın kardeşim. Bak iyi bak. Şöyle bir şey yok. yedi milyon diye bir şey yok yani. Şöyle bir şey yok. Böyle yazamıyorsun. Bunu bilimsel gösterim olarak yazmak zorundasın. yedi, bakın A sayısı yedi oldu. bir ile on arasında. Çarpı on üssü, virgülden sonra kaç tane sayı var? altı tane. yedi çarpı on üssü altı. Mesela şöyle bir şey yazamıyorsun. Bilimsel gösterimin kuralına uyması gerekiyor. Bunu nasıl yazarsın? Bakın kırmızı renkle göstereyim. Göstereyim. Göstereyim değil. bir, iki, üç, dört. Kaç tane gidiyoruz? bir, iki, üç, dört tane gidiyoruz. iki buçuk oluyor. Yani dört tane arttırdık. Yanında on üssü sıfır var. Onu da dört tane azalttık. Yani bunun bilimsel gösterim hali iki buçuk çarpı on üssü eksi dört oluyor. Hadi gelin vakit kaybetmeden soru çözümleriyle devam edelim arkadaşlar. Korkmayın, kolay bir konu. Sorularda iyice pekiştireceksiniz. bir ile on arasında olduğunu, birin dahil olup onun dahil olmadığını bildiğiniz zaman işi çözeceksiniz. Bakın ilk soruyla başlayalım. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesinin bilimsel gösterimi doğrudur? Bak dokuz bin yedi yüz elli, üç tane azalttık. dokuz virgül yetmiş beş oldu. üç azaltınca üç arttırman lazım. Bu dört arttırmış, yanlış oldu.
altı virgül yetmiş bir, bir ile on arasına getirdi. Bir tane arttırdı. Yanındaki on üssü sıfırı bir tane azalttı. Bu olmuş. Geldik buna dört tane azaldı. Yanındaki on üssü sıfırı dört tane arttırdı. Olmuş. Bunu kaç tane arttıracağız? bir, iki, üç, bir buçuk arttırdık. üç tane azaltması lazım. dört tane arttırmış. Kaç tanesinin bilimsel gösterimi doğru? iki tanesinin doğru kardeşim. Geldik buraya yüz yirmi bin sayısının bilimsel gösterimi A çarpı on üzeri B ise bak şu bir virgül iki olmak zorunda. bir virgül iki olana kadar da kaç tane azalttık? beş tane azalttık. Yanındaki on üssü sıfırı da beş tane artırırsan bir virgül iki çarpı on üssü beş olur. Arkadaşlar A bir virgül iki olur o zaman. Şurası A oluyor. Şurası da B oluyor. B de beş olur. bir virgül iki ile beşi de çarparsak arkadaşlar on iki ile beşi çarp altmış, bir sıfırını sil altı olmuş oldu. Bu kadar arkadaşlar, bilimsel gösterimin mantığı bu. bir ile on arasında olacak. Bak ne demiş arkadaşım? bir ile on arasında olacak demiş. A sayısı doğru. A ondan büyük olamaz demiş. Doğru. B negatif bir tam sayı olamaz demiş. Bu yanlış. Negatif de olabilir. Tam sayı olsun da ne olursa olsun. Tamam arkadaşlar. A çarpı B on üzeri bir olabilir, bir olabilir demiş. D şıkkında da bir çarpı on üzeri bir bilimsel gösterimdir. Bunu da unutmayın. Şimdi çarpma işleminde bilimsel gösterimi sağlama demiş. Şu aşağıdaki çarpma işlemleri gelecek. Önce şurada bir gösterelim. Kaç tane azalmış? üç tane azalmış. O zaman bunu üç tane arttıracağız. dört virgül on sekiz. Niye şu sıfırı yazmıyorum? Çünkü sayıların sonundaki sıfırlar yazılmaz arkadaşlar. dört virgül on sekiz çarpı üç tane arttırdığımızda on üssü eksi dört olur. dört virgül on sekiz çarpı üç, on üssü eksi dört. Bakın çarpma işlemine geldik. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Toplam yedi tane sıfır var. on üssü yedi yazdım. on iki ile de dört çarptım kırk sekiz. Sakın kırk sekiz çarpı on üssü yediye bilimsel gösterim demeyin. Sorunun sonunda bilimsel gösterim dediğinde bu kırk sekizi bir ile on arasına getireceğim. Bir tane azalttın. on üssü yediyi de bir tane arttırdım. dört virgül sekiz çarpı on üssü sekiz. Devam ki, devam ki, devam ki. Bu çarpma işlemi arkadaşlar virgülden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı var. on üssü eksi altı. Virgülden sonra bir, iki, üç, dört tane sayı var. on üssü eksi dört. Bunları çarpınca on üssü eksi on yapar. beş ile de on sekizi çarpalım. O da doksan yapar. doksan çarpı on üssü eksi on. Sakın bilimsel gösterim deyip B şıkkına düşme. Çünkü bunu bir ile on arasına getireceğim. Bir tane azalttın. Üstünü bir tane arttırdın. on üssü eksi dokuz. İşte böyle arkadaşlar bilimsel gösterimle ilgili. Şimdi şurada bölme işleminde bilimsel gösterimi gösterelim. Bizim kitabımızın en büyük özelliği ne arkadaşlar? Çarpmada gösteriyorsun ya, diyor ki kardeşim bölmede daha soru çözme. Bak alt alta üç tane bilimsel gösterim sorusu var. Her tip problemdekini, her şeyi, soruları tiplere, modellere böldük. Bu kitabın altın değeri, altın özelliği bu arkadaşlar. Bakın dört yüz elli çarpı on üssü yetmiş biri yukarı getiriyorum. on üssü eksi yetmiş bir diye. iki tane azalttım, bir ile on arasına getirdim. dört buçuk.
Bunu da iki tane arttırdım. Eksi yetmiş bire iki ekleyince eksi yetmiş üç değil eksi altmış dokuz olur. dört buçuk çarpı on üssü eksi altmış dokuz. Geldik buraya. Bu defa da on üssü eksi otuz beş. Bak burada on üssü yetmiş birde eksi yetmiş bir geldi. Eksi otuz beşte artı otuz beş olarak gelir. iki yüz elli çarpı on üssü otuz beş. iki tane azalttım. iki buçuk oldu. iki tane arttıracağım bunu da. iki buçuk çarpı on üssü otuz yedi. Devam, devam, devam arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi ikiyi yukarı getirmek fayda etmiyor. Parçala Behçet, parçala. Parçala Behçet kuralını uygulayacağız. Nasıl olacak arkadaşlar? on üssü eksi sekseni bak dikkatini buraya ver. Ya şu eksilerle de ters düşünüyorum. Bunu da unutma bak. on üssü bir, bak göstereyim. on üssü bir çarpı on üssü eksi yetmiş dokuz yaz. Tamam mı? Oldu mu bu on üssü eksi yetmiş sekiz? Oldu. E on üssü seksen olacak. İşte bundan bahsediyorum kardeşim. Bunu on üssü bir çarpı on üssü eksi seksen bir yazacaksın. Çarptığında geri on üssü eksi seksen olması için. Hocam bunu niye on üssü bir diye yazdım? Çünkü bunu parçaladığımda on üssü bir çarpı on üssü eksi seksen bir yaptığımda on üssü bir on ya. ikiye böldüğümde şurada beş kalıyor. beş çarpı on üssü eksi seksen bir oluyor. Bilimsel gösterim oldu. İşte bu da parçala Behçet kuralıyla yaptığımız bir soru. Ne demiş arkadaşlar? Problemler var. Bir tanesini çözelim. Bir kenarın uzunluğu sekiz çarpı on üzeri üç santim olan kare şeklinin çevresinin bilimsel gösterimi. Bakın sekiz çarpı on üzeri üç çarpı dört çevresi oldu. otuz iki çarpı on üssü eksi üç, şey on üssü üç. Sakın gidip bu şıkkı işaretleme. Bilimsel gösterim dediği için bir azalttım, üssünü de bir arttırdım. üç virgül iki çarpı on üssü dört bilimsel gösterimi oldu. Arkadaşlar bilimsel gösterimle ilgili diğer kalan soru tiplerini size bıraktım. Şimdi yeni nesile geçiş sorusundayız arkadaşlar. Yeni nesile geçiş sorularından da birkaç soru çözüp bilimsel gösterimle ilgili olayı bitirmiş olalım. Bakın şurada bir tane var. Hadi gelin şu soruyla başlayalım. Bakın ne demiş? Her birinin kalınlığı on üzeri kaçmış arkadaşlar? Eksi altı birim olan kitaplar üst üste diziliyor. Şu oluşuyor. Doğru mu? Kitapların toplam yüksekliği bu olduğuna göre üst üste dizilen kitap sayısı nedir? Arkadaşlar ne yapacağız? on iki çarpı on üzeri eksi dört. E şimdi burası on iki olsa, kitapların kalınlığı iki olsa on ikiyi ikiye bölersin değil mi? Burada da arkadaşlar on iki çarpı on üssü eksi dördü kaça böleceksin kardeşim? on üssü eksi altıya böleceksin. E nasıl böleriz? on üssü eksi altıyı yukarı alırız. Nasıl gelir? Üssü işaret değişecek. on üssü altı diye. Şunları çarptım. on üssü iki. on iki çarpı on üssü iki. Bunun da bilimsel gösterimini istemiş. bir virgül iki bir tane azalttım. Bunu da bir tane arttırdım. bir virgül iki çarpı on üssü üç. Cevabımız Denizli.
Mantığımızı bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. İşte böyle sorularımızı çözüyoruz. Bakın bir tane de bu tarz bir soru çözeyim arkadaşlar. bir milyon elli bin adet ekmek çöpe atılmaktadır günde. Bu bilgilere göre üç yüz altmış günde çöpe atılmaktan kurtulan ekmek sayısını sormuş. Şimdi bir milyon elli bini yazalım arkadaşlar. Şöyle bir milyon elli bin ekmek. Doğru mu arkadaşlar? Şu sondaki dört sıfırı şöyle yapalım mı? on üssü dört çarpı yüz beş yapalım mı? bir milyon elli bini. Oldu mu arkadaşlar? bir milyon elli bin. Evet doğru. yüz beş çarpı on üssü dört yaptık. Şimdi üç yüz altmış günde diyor. üç yüz altmış ile yüz beşi çarpalım, sonra bilimsel gösterime çeviririz. Arkadaşlar şuralar zaten sıfırla çarpılınca sıfır. Şurada çarpayım mı arkadaşlar? yüz beş ile otuz altıyı çarpayım, sonuna sıfır ekleyeyim. altı kere beş otuz. altı kere sıfır sıfır üç elde. altı kere bir altı. üç kere beş on beş. üç kere sıfır sıfır. üç kere bir bir elde vardı, onu unutmayalım. üç kere sıfır sıfır bir elde. üç kere bir üç oldu. Topladım.
Fıtı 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 fıtı.
üç bin yedi yüz seksen. Sonuna bir de sıfır koyuyorum. Şu üç yüz altmışın sıfırından dolayı. üç bin yedi yüz seksen de otuz yedi bin sekiz yüz çarpı on üssü dört. E kaç tane azaltacağım? bir, iki, üç, dört tane azalttım. üç virgül yetmiş sekiz. Bunu da dört tane arttırdım. Çarpı on üssü sekiz. Sadece işlem hatası yapmamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni nesile geçiş sorularımız da bu şekildeydi. Sevgili öğrenciler, ne yaptık? Bilimsel gösterim konusunu da hem konu anlatımıyla hem kazanım tipi sorularla hem yeni nesile geçiş sorularıyla A'dan Z'ye bitirmiş olduk. Üslü sayılarda konu anlatımımız bitti. Şimdi sırada ne var? Yazılı tadında sorular var arkadaşlar. Bir sonraki videoda yazılı tadında yazılıya hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. Ne diyoruz? Yıl boyunca, yıl boyu kitabımızda Yargı Ders Arkadaşım'da kalın. Ben buradayım. Ben bir yere gitmiyorum arkadaşlar. Buradayım. L G S sınavına kadar bir tık uzaklığınızdayım. Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalında burada sizi bekliyor olacağım. Ne zaman başınız sıkışsa, ne zaman matematikle ilgili bir probleminiz olursa Serkan hocanız burada sizi bekliyor. Yanı başınızda sizin kurtarıcı meleğiniz olacak bu yıl. Görüşürüz.